E, Bugün e, erişkinlikte yaygın gelişimsel bozukluk ve e, depresyon eş tanılarına e, yaklaşımı anlatacaktım. E, olgu sunumu e, eşliğinde tabii. E, olgumuz yirmi sekiz yaşında erkek, e, bekar, e, lise iki terk. Aktif olarak herhangi bir işte çalışmıyor. Annesiyle e, İstanbul Pendik'te yaşıyor. E, te- bir tane kardeşi var. E, geliş şikayeti e, odaklanamama, unutkanlık, keyifsizlik. Aileye göre e, uykusuzluk, herhangi bir işte çalışamama, e, kendi ihtiyaçlarını e, giderememe, öz bakımında azalma, hiç dışarı çıkmama ve e, tedavi uyumsuzluğu şeklinde. E, hasta şikayetlerinin başlangıcının dokuz yıldır e, sürekli şekilde olduğunu söylüyor. E, aileye göre de e, hasta on iki yaşındayken e, babasıyla ayrılmalarından sonra şikayetlerin başladığını söylüyor. O zamandan beri de zaman zaman fiziksel, fiziksel şiddet öyküsü de e, olmuş. E, hasta dikkat eksikliğiyle ve odaklanma ile ilgili hastalığı olduğunu düşünüyor. dokuz yıldır da hastalığına yönelik e, sürekli araştırmalar yapıyor. E, Birçok makaleler okuyor. İşte dopamin salgılatan ilaçlara ihtiyacı olduğunu söylüyor. Daha çok uyarıcılardan fayda e, gördüğünü de belirtiyor. Hastanın geçmiş hastalık öyküsünde e, altı yedi yaşlarında derslere odaklanamama şikayetlerine yönelik e, Yeditepe Üniversitesi'ne e, başvurusu oluyor. E, Zeka testi normal çıkıyor. E, Dikkat eksikliği tanısıyla ilaç başlanıyor ama hangi ilacı başlandıklarını bilmiyorlar. Ama kısa sürede ilacı bırakıyor. E, İlkokul beşinci sınıfta da benzer şikayetlere e, yönelik sertralin başlanıyor. beş gün kullandıktan sonra tekrardan onu da bırakıyor. E, yirmili yaşlarda e, odaklanamama, keyif alamama, e, kilo artışı, iştahsızlık şikayetlerine yönelik e, yine birçok e, psikiyatri başvurusu, birçok ilaç denemesi e, yapıyor. E, ama bu dönemde de tedavilere tam uyum göstermiyor. İşte bir iki hafta kullanıp bıraktıkları oluyor. iki ay, iki üç ay kullanıp bıraktıkları oluyor. Da- Fluoxetin, trazodon, venlafaxin, vortioxetin, metilfenidat, hidroksizin, aripiprazol, konserta gibi çeşitli ilaçları denemiş. Daha çok metil, metilfenidat ve e, vortioxetinden e, fayda gördüğünü ama onu da sadece bir yıl kullandığını ifade ediyor. Hastanın sosyal öyküsünde e, doğumsal ya da gelişimsel e, anormallik olmadığını anne tarifliyor. E, yürüme ve konuşma yaşı normal. E, İlkokulda da okumaya geç başladığını ve derslere karşı, karşı ilgisizliği öğretmeni tarafından fark edilmiş. Zaten bu dönemde ilk psikiyatri başvurusu oluyor. Ee, İlkokul ve ortaokul döneminde e, akademik başarısı düşükmüş, e, içine kapanık ve yakın arkadaşlık ilişkileri kurmadığını ailesi de kendisi de söylüyor. Lisede derslere odaklanamadığı ve zor geldiği için lise ikide okulu bırakıyor.
Ara sıra bu, e, ondan sonrasında ara sıra babasının e, firmasında çeşitli e, sektörlerde çalışıyor. Muhasebe, kaynakçılık gibi. E, Ancak işleri e, sürdüremeyip e, bıraktığını belirtiyor. Askerlikten e, kilosu nedeniyle, nedeniyle muaf olmuş. E, Gençlik döneminde e, geçmişte bir kız arkadaşının olduğunu ancak e, bu ilişkisinin de uzun sürmediğini e, belirtiyor. E, Gün boyu bilgisayar başında oturuyor. E, ilgi alanlarına yönelik. E, sadece felsefe ve hastalığıyla ilgili araştırmalar yaptığını, onun dışında aktif, aktif uğraşı veya hobisinin olmadığını söylüyor. E, dışarıya da nadiren çıkıyormuş. E, hastanın e, R D M'sinde e, özellikle dikkati çeken bulgular e, göz teması kurmamasıydı. E, hani sürekli e, özellikle gözlerini kaçırması e, bizden. E, öz bakımın e, azalması, e, duygu durumun e, depresif olması ve duygulanımın künt olması hani dikkati çeken e, özelliklerden. Konuşmalar daha çok monoton, e, soru cevap tarzında, e, genelde spontan değildi. Düşünce içeriği fakirdi ve e, hastalığıyla alakalı e, ve ilaç tercihlerini sadece gündeme getiriyordu. Onun dışında yani e, fleksibilitesi yoktu o anlamda. E, suisit homisit düşünde tariflemiyordu. Muhakeme korunmuştu ve psikomotor e, yavaşlama vardı. Hastada istenen tetkikler e, M R görüntüleri, e, E E G görüntüleri, toksikoloji, e, F G X fenotipleme görüntüleri, hemogram, tiroid e, ve vitamin değerleri gibi değerler istendi. E, hastanın biyokimya ve M R e, tetkiklerinin neticesinde ılımlı karaciğer fonksiyon testi yüksekliği ve D vitamini eksikliği dışında anormal bulguya rastlanmadı. Hastanın E E G'sinde e, teta beta e, oranında asimetri mevcut. Yani o da bize ileride de bahsedeceğimiz biraz hani A D H D, e, özellikle otizm spektrum bozukluklarına eşlik eden A D H D diye düşündürebiliyor. E, Alfa e, ba- bantlarında artış da bize depresyonu düşündürebiliyor ilk etapta. E, hastanın e, F G X'i de e, aslında orta düzey dopamin seviyesi kont analizi A G olduğunu söylüyor e, gen analizinde. E, ve L S e, genotipi olduğunu söylüyor. Hastanın yapılan psikometrik testlerde Kogbat'ta e, dikkat, bellek e, ve gecikmeli çağırmalarda e, problem olduğu e, gösteriyor. Problem çözme, planlama ve motor inhibisyonunda da güçlükler izlenmiş. E, hastanın S C L doksan testinde e, obsesif kom- kompulsif e, e, kişiler arası duyarlılık, depresyon, e, paranoid özellik e, ön planda hani yüksek çıkmış puanı. E, P B Q puanlarında da e, özellikle şizoid ve paranoid e, alanlar daha yüksek çıkmış. E, Rorschach te- e, testinde yine anksiyöz yapılanma, afektif hassasiyet, duyguları tasarıma dönüştürmede güçlük, duygu ifadesinde inhibisyon, bastırma ve savunucu tutum ön plandaydı.
Hastanın e, Otizm spektrum anketinde yirmi sekiz puan, bu ortalamaya yakın, normalde otuz iki puan ve üzeri kabul ediliyordu. Hani riskli olarak değerlendiriyor. Otizm spektrum tarama ölçeği de yirmi dokuz puan ve otizm açısından riskli olduğunu ortaya çıkartmış. E, Barat dürtüsellik ölçeği, ölçeği özellikle e, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu eşlik eden e, hani var mı yok mu açısından, şiddet açısından planlama yapıldığı zaman e, yüksek çıktığı görülmüş. Özellikle e, dikkatsel ve yine devinimsel dürtüsellikte e, yüksek puan çıkmış. E, hastanın bilişsel esneklik envanteri e, orta düzeyin üstünde olarak e, yorumlanmış. Liebowitz sosyal fobi belirtili ölçeği de e, seksen iki puanlı şiddetli çıkmış. Sosyal uyum e, ve kendini değerlendirme ölçeği de sorunlu sos- sosyal işlevselliğe işaret ediyor. Hastaya Hastanın e, gelişinde başlanan tedaviler e, aripiprazol beş miligram e, sabah akşam, vortioksetin yine sabah on miligram, e, Dideral e, kırk miligram e, sabah akşam yarım tablet şeklinde ve uykular içinde ketiapin başlandı. Aripiprazol daha çok aileye karşı e, şiddet davranışları da olduğu için, zaman zaman öfke patlamaları olduğu için e, hani zaten o ileride de biraz bahsedeceğiz. İritabilite durumlarında endike. Vortioksetin de daha çok e, hastanın hem depresyonunu hem de e, bilişsel kaybını e, gidermek için bilişsel kayıp şikayetlerine yönelik başlanan tedaviler. E, bir gün sonra modafinil sabah ve öğle öğle dozu eklendi ve e, yine pirasetam eklendi tedavisine. Bir hafta sonra Abilify akşam dozu artı beş miligram da arttırdık. E, hastanın kilo problemleri olduğu için de e, dahili hocamız tarafından metformin başlandı. Uykusuzluk şikayetine yönelik e, zopiklon e, başlanmıştı ama ağızda metalik tat bıraktığı için e, hani biz de e, kesmek zorunda kaldık. Onun dışında e, tekrardan a- hastanın tedavi uyumsuzluğu nedeniyle özellikle çok e, bu prospektüsü çok kontrol eden bir hastaydı. Hani aripiprazol tedavisini uyum göstermedi. Hani e, özellikle endikasyonları açısından. E, biz de brexpiprazolü önermiştik <clears throat> o dönemde. E, hasta o- bu tedavi uyum gösterdi. Biz de o tedaviden devam ettik. <clears throat> Bu arada hastanın ek tedavi olarak e, Deep T M O başladık. E, depresyon protokolünde. E, sol prefrontal korteks on sekiz Hz bin dokuz yüz seksen puls. E, hastanın e, depresif şikayetlerinde gerileme olmayınca e, ketamin infüzyon tedavisine geçmeyi planladık. E, zaten hastanın öyküsü uzun ve çoklu ilaç denemeleri vardı.
E, altmış bir miligramdan e, yine kırk beş dakika I V infüzyon şeklinde başladık. Hastanın e, taburculuk ilaçlarında e, modafinil yüz miligram sabah öğle, vortioxetin yirmi miligram sabah, brexpiprazol e, bir miligram iki de, iki tablet, ketiapin yüz miligram uyku, uykusuzluğu için ve yan etkilere yönelik de propranolol kırk miligram yarımşar tablet şeklinde. Hasta tedavinin başlangıcında, yani yatışın başlarında ortak alanlarda vakit geçirmemesi, e, diğer hastalarla iletişim kurmaması özellikle dikkat çekiyordu. Ergoterapilere katılmıyor. E, Ek ilgi alanlarına yönelik motivasyonu yok. E, Biz kendisini özellikle çok burada hani teşvik de ettik psikoloğuyla beraber. E, Ebru kurslarına katılması, spor faaliyetlerine katılması, diğer atölye etkinliklerine katılması ama hiçbirine ilgisinin olmadığını özellikle çok, bize çok direnç koyuyordu bu konuda. E, mesleki motivasyonun da düşük olduğunu, hem geçmişte hem de geleceğe yönelik olduğunu söylüyordu ve öz bakımının zayıf olduğunu gözlemledik. E, İlerleyen dönemde tedavinin seyrinde e, afektinde hafif iyileşme, sosyabilitede artış, istemli şekilde ortak alanlarda vakit geçirme, ergoterapi ve spor faaliyetlerine düzenli katılma ve taburculuk sonrası için yeni iş planları oluşturma ve e, bir sporla uğraşacağını hani e, belirtmişti. Yine klinik takiplerinde, ölçeklerinde e, PANSS geliş e, puanı seksen bir, altmış sekize geriledi. Ama PANSS daha çok e, burada negatif e, bulgulardan, semptomlardan e, e, oluştuğu için hani biraz yüksek çıkmıştı ilk etapta. E, kısa psikiyatrik değerlendirmesinde otuz ikiden yirmi ikiye e, geriledi. E, Hamilton anksiyetesinde de yirmi e, geliş, on dört e, taburculuk şeklinde. Hamilton depresyon skoru da e, yirmi sekiz gibi ağır bir depresyon aslında hani ağır e, semptom olarak çıkmıştı. Ve on beşe gerilediğini hani görmüştük taburculukta. Geliş e, İ R D A e, intihar değerlendirme intihar riski de düşük olarak çıkmıştı. E, Beck depresyon ve anksiyete e, envanterlerinde de depresyonda yirmi üçten on yediye e, gerileme, anksiyetede on sekizden yediye. E, intihar riski de Beck intihar riski de düşük çıktı. E, otizm spektrum bozukluğuna e, hani biz ilk, zaten ilk etapta tanı olarak düşünmüştük. Özellikle eskiden Asperger sendromu olarak bilinen e, alt başlığı olarak. E, Otizm spektrum bozukluğu e, D S M dörtte yaygın gelişimsel bozukluk olarak isimlendiriliyor. E, yine çocukluk döneminde başlayan e, sosyal iletişimde ve çeşitli bozulmalar, e, sınırlı ve tekrarlı, e, tekrarlayıcı davranışlarla karakterize, e, çoklu genetik katılım gösteren heterojen bir e, nörogelişimsel sendrom grubu. E, nörogelişimsel bozuklukların arasında hani yer alıyor otizm spektrum bozukluğu. E, yine burada hani zihinsel gelişimsel bozukluk, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu, özgül öğrenme bozukluğu ve tik bozuklukları gibi diğer hastalıklar da var.
Yaygın gelişimsel bozukluk e, D S M dört kriterlerine göre otizm spektrum bozukluğu, e, Rett bozukluğu, e, çocuk disen- disintegratif bozukluk olarak ayrı başlıklar altında inceleniyordu. Ama D S M beş ile beraber otizm spektrum e, bozuklukları artık e, hepsini içeriyor yelpaze olarak. E, Bunun arası- arasında işte eskiden Asperger bozukluk, otistik bozukluk, e, tanımlanamayan otistik bozukluk, e, yaygın gelişimsel bozukluk, Rett bozukluk ve e, çocuğun disintegratif bozukluğu şeklinde hani hepsini aynı çatı altında artık ele alıyoruz. E, D S M dörtteki bu bozukluklara hani biraz bunlardan bahsetmek istedim. Yine Asperger sendromu konuşma ve e, genel bilişsel gelişimde göze çarpan bir gecikme e, olmamasıyla hani biliniyor, karakterize. E, sosyal etkileşimde niteliksel bozukluklar var. E, sınırlı tekrarlayıcı ilgi alanları ve davranışlar da mevcut. Ancak dilsel gelişme kriterleri karşılanmıyor. E, öteki türlü tanımlanmamış yaygın gelişimsel bozuklukta da daha çok atipik özellik gösteren, e, Y G B'nin alt tiplerini tam olarak karşılamayan e, olgular için kullanılıyordu. Rett sendromu ise daha çok e, kız çocuklarında görülüyor. Başlangıçta normal bir gelişim ama sonrasında baş çevresi ve büyümenin durması, el becerilerinin kaybolması ve stereotipik el hareketleriyle karakterize hastalık. E, çocukluğun desintegratif bozukluğunda iki yaş civarına kadar normal bir gelişim, daha sonra dil, sosyal beceri, motor becerisi, oyun becerisi gibi kazanılmış becerilerde belirgin gerilemeyle karakterize bir hastalık. Otizm, otizm spektrum bozukluğunda D S M beş e, tanı kriterleri nelerdir diye baktığımız zaman e, iki ana bulgu gözümüze çarpıyor. Sosyal etkileşimde eksiklikler ve kısıtlı tekrarlayan davranışlar veya ilgi alanları şeklinde. Sosyal etkileşimdeki es- eksiklikler e, duygusal karşı, karşılıklık, sosyal etki- etkileşimlere uygun tepkinin eksik olması, sözsüz iletişim, göz teması, beden dili, jest ve yüz ifadelerinin eksik olması, ilişkiler ve arkadaşlıklar kurma, geliştirme, sürdürme gibi özelliklerin e, eksik olmasını e, örnek verebiliriz. E, Kısıtlı tekrarlayan davranışlar ve ilgi alanları e, kalıplaşmış motor hareketleri içeriyor. Kısıtlanmış sabit ilgi alanlarını içeriyor. Günlük rutinler, ritüeller konusunda sabit tutum ve aynalılıkta ısrar şeklinde ve duyulara karşı hiper veya hiporeaktivite olabiliyor. Ve her bir kategoriden belirtiler olması gerekiyor tanı koyabilmek için. Bu belirtiler daha sonradan fark edilse bile çocuklukta başlamış olması gerekiyor ve bireyin sosyal mesleki işlevselliğini anlamlı düzeyde bozması gerekiyor. Ve bu bozukluklar zihinsel engellilik ve global gelim- gelişimsel gecikmeyle açıklanamıyor olması lazım.
E, Özellikle çocuklukta klinik özellikler e, dil iletişim bozuklukları alanında gülümsememe, artikülasyon problemleri, e, sınırlı konuşma, uygun iletişim biçimini kullanmada güçlükler, hayatındaki önemli kişileri özellikle hani e, bakım vereni ayırt edememe, ayrılık anksiyetesi gösterememe, e, mimik ve jestler kullanamama, nesnelere periferik bakış olarak örnek verilebilir. E, bilişsel özellikleri özellikle otizmli çocukların yüzde otuzunda zihinsel kapasitede de bir yetersizlik e, görülüyor. E, sözel işlem ve e, soyutlama becerileri daha zayıf ama görsel mekansal bellek becerileri daha iyi olma eğiliminde. Bazı bireylerde de parçalı yetenekleri ve e, biraz daha e, ortalamanın üzerinde beceriler görülebiliyor. E, davranışsal ve duysal özellikler alanında e, özellikle kompulsif davranışlar görülebiliyor. İritabilite, öfke patlamaları, kendine zarar verme davranışları olabiliyor. Özellikle dikkat eksikliği ve hiperaktivite sıklıkla beraber bulunuyor. Uyku sorunu yaygın olarak göz- gözüküyor ve ani duygu değişimleri ve depresyon eşlik edebiliyor. Fiziksel ve nörogelişimsel bulgu olarak da özellikle epilepsinin e, daha yaygın olduğu gösterilmiş. Erişkinlikte tanı ise e, daha çok hani şu an zaten genel olarak otizm spektrum bozukluğu tanısı klinik değerlendirme ile koyuluyor. E, biyoloji veya biyolojik teknik olarak kesinleştirecek bir yöntem yok. E, özellikle uzman merkezlerde yürütülüyor tanı süreçleri. E, psikiyatrik değerlendirme, çocukluk ve erişkinlik dönemine ait tıbbi öykü e, sorgulanması gerekiyor. E, ve altın standart olarak e, tanı yöntemleri arasında e, A D I R ve A D O S görüşmeleri oluyor, değerlendirme araçları var. Erişkinlikte klinik görünümse e, sosyal ilişkilerde güçlükler, işte kalıcı arkadaşlık kurmada zorluk, e, da az sürdürülebilir ilişki, e, daha mesafeli, garip, beceriksiz etkileşimler, ben merkezci davranış, empati kurmada yetersizlik, sosyal kuralları fark edememe veya uygulayamama, İletişim alan, alan, alanında yapay, akademik veya gösterişli bir konuşma tarzı olabiliyor. Tek düze ses tonu e, veya uygunsuz ses yüksekliği, karşılıklı olmayan tek taraflı sohbetler, e, duyduklarını mecazsız anlama, kısıtlı mimik, mimik, e, vücut dili ve duruşta rahatsız edici ifadeler, duygularını tan- tanıyamama ve ifade edememe şeklinde. Özellikle ilgi alanlarının daha dar olduğu gözüküyor. Sınırlı ilgi alanları, belirli konulara saplantılı şekilde e, odaklanma, inflexibility e, olarak geçen, e, katı günlük rutin ve al- alışkanlıklar, e, günlük düzenli düş- küçük değişikliklerle bile ciddi kaygılar yaşamaları.
E, daha çok işte duyusal anla- a- alanlarda da e, bazı kokulara, işte bazı seslere karşı aşırı hassasiyet, e, ağrılı uya- uyaranlara karşı aşırı hassasiyet veya e, tam tersi durumlar e, gözükebiliyor. Çocukluk tanısı olmayan olgulardaysa e, gelişimsel öykü alınarak retro, retrospektif şekilde koyuluyor tanı. Ama burada hani e, çocuklukta başlaması e, önemli. Hani gelişimsel öyküde hastalık çocukluktan başlaması gerekiyor. Ayırıcı tanıdaysa e, şizoid, şizo- şizotipal kişi- kişilik örüntüsü düşünülebiliyor. E, psikoz, depresyon, zeka yetersizlikleri, sosyal kaygı, e, yine e, e, A D H D ve O K B düşünülebiliyor. Ayrıca tanına dikkat etmemiz gereken yerler özellikle e, kişilik bozukluklarında, narsistik kişilik bozukluğunda e, empati eksikliği e, de görülebiliyor. Ama burada em, e, narsistlikteki gibi üstünlük taslama motivasyonu yok. E, Şizoid kişilik bozukluğunda e, sosyal ilişkilerden uzak durma daha istemli. Ama otizm bozukluğunda e, istemem ama, isteme ama e, sosyal alanlara katılamama şeklinde. E, Şizotipal kişilik bozukluğunda ise e, tuhaf düşünce ve davranışlarla karakterize. E, ama e, otizm spektrum bozukluğunda halüsinasyon ve paranormal inançların eşlik etmemesiyle e, ondan ayrılıyor. E, şizofrenide ise e, atipik ilgi alanları e, ve inançları e, yine sosyal çekilmeyle e, benzer özellikler gösterebiliyor e, otizm spektrum bozukluğuyla. Ama tekrardan e, halüsinasyon ve hezeyan görülmemesiyle e, ayrılabiliyor birbirinden. Zihinsel engellilikte ise e, sosyal iletişim ve etkileşim e, hani yine entelektüel e, kapasiteyle aynı oranda bozulmuş oluyor. O yüzden otizm spektrum bozukluğunda sosyal e, etkileşim ve iletişim entelektüel kapasitenin çok daha gerisinde oluyor. E, ve e, böyle böylelikle birbirinden ayırabiliyoruz. Yine obsesif kompulsif bozuklukta her iki bozuklukta da her iki bozuklukta uygunsuz tekrarlayıcı davranışlar oluyor. E, Ancak obsesif kompulsif davranışların motivasyonu e, daha çok egodistonik olan takıntıları e, gidermek. Ama otizm bozukluğunda ise bu davranışlar, tekrarlayıcı davranışlar daha çok zevk verici ve yatıştırıcı. E, depresyondan ise e, hani yine sosyal çekilme e, görülebiliyor, işlevsellikte kayıp görülebiliyor. E, ama otizmde bu, bu semptomlar daha süren e, ve depresyonlu tüm aktivitelere karşı ilgi ve zevk kaybı görülebiliyor. Otizmden farklı olarak. E, Eşlik eden tanılara baktığımız zaman e, özellikle hani yetişkinlerde e, dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu yüzde yirmi beş oranında bildirilmiş. Yıkıcı davranış ergenlerde yüzde dokuz. Depresyon e, yetişkinlerde yüzde yirmi üç oranında bilgilendirin, e, bildirilmiş. Anksiyete ise ergenlerde yüzde dokuz oranında bildirilmiş. Burada zihinsel yetersizlik de çok sık eşlik ediyor. yüzde otuz üç oranında otizm bozukluklarına eşlik edebiliyor.
E, otizm belirtileriyle e, diğer psikiyatrik bozuklukların birçok belirtisi örtüşüyor. E, bu buradaki burada da tanı anlamında e, hani yeterince dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü burada semptom gölgelenmesi e, durumlarına yol açabiliyor. Yine otistik bireyler için geçerli onaylanmış anksiyete ve depresyon ölçeklerinin sayısı çok az. E, bu da eşlik eden e, ruh sağlığı bozukluklarını tanımlamayı e, güçleştiriyor. E, otizmin etiyolojisinde e, genellikle hani vakaların çoğu e, genetik olarak, kalıtsal olarak e, geçiş olduğunu göstermiş. Ve genetik risk e, poligenik, e, yani herhangi bir e, baskın bir geçiş, otozomal dominant resesif e, bir geçiş e, gösterilmemiş. Poligenik, genelde tek nükleotit polimorfizmi şeklinde. E, bu genetik mutasyonlardan bir tanesi işte Fragile X sendromu, tuberöz skleroz en sık olanlarından. E, çevresel faktörlerde ise e, erken doğum, doğum sırasında oksijen yetersizliği, e, annenin gebelik öncesi enfeksiyonları, annede D vitamini eksikliği, baba yaşının yüksek olması, anne obezitesi ve e, düşük doğum ağırlığı, çok düşük doğum ağırlığı olarak gösterilmiş. Otizmli bireylerdeki e, yetişkinlikteki zorlukları e, özellikle otizmli bireyler e, yüzde on ile otuz üç arasında yoğun desteğe ihtiyaç duyabiliyor. Zaten hani zeka geriliği de çok sık eşlik ediyor. E, bu nedenle bağımsız yaşam oranları çok düşük. Bazı özellikle olgularda, ağır olgularda. Üniversiteye gitme oranı düşük. E, İyi bilişsel kapasiteye rağmen okuldan kopma riski sosyal e, izolasyon açısından da e, riski yüksek. Yetişkin otizm spektrum bireylerinin yüzde otuz üçü ücretli işte çalışıyor sadece. Genellikle yaptıkları işler e, geçici. E, Ama bilim ve mühendislik alanında e, başarı potansiyelleri olduğu gösterilmiş. Özellikle intihar riski yüksek, yüksek işlevli e, otizmli bireylerde daha yüksek. E, bunun, bunun nedenleri arasında sosyal destek e, eksikliği ve e, başa, başa çıkma becerilerinin zayıf olması gösterilebiliyor. E, Yine erken ölüm riski e, genel popülasyona göre iki ile on kat arasında daha fazla olduğu gösterilmiş. Özellikle erişkin e, otizmli bireylerde e, müdahaleler e, çok az. Hani yapılan çalışmalar da çok az. E, daha çok tedaviler e, özgün ihtiyaçların belirlenmesi ve anlaşılmasıyla e, oluşturuluyor. E, burada dikkat edilecek e, noktalar e, hastanın yaşı, ruh sağlığı durumu, eşlik eden ek tanıları, e, dil becerileri, bilişsel ve motor becerileri ve özellikle uyumsal becerileri değerlendirilmesi lazım. E, otizm uzmanları da e, kişiselleştirilmiş basamaklı bakım modelini öneriyorlar. Temel semptomları hedef alan herhangi bir farmakolojik tedavi bulunmuyor. E, ancak e, hani daha çok hiperaktivite, irritabilite, anksiyete, saldırganlık gibi eşlik eden belirtileri yatıştırmak için e, tedaviler kullanılabiliyor.
İlaç tedavilerinde e, sitalopram yani yapılan çalışmalarda e, etkili bulunmamış. E, yine fluoxetin e, tekrarlayıcı davranışlarda yüzde ondan az bir iyileşme gösterilmiş. Daha büyük çalışmalarda etkisi etkisiz bulunmuş. Yine fluvoksamin e, sınırlı fayda gösterilmiş. E, yani S S R I tedavisi özellikle yetişkinlerde tekrarlayıcı davranışlar için çok kısıtlı kanıt, kanıtları var. E, fluoxetinin bu tekrarcı davranışları bir miktar daha iyi geldiği gösterilmiş. E, yine GABA agonistleri incelendiği zaman e, küçük bazı faydalar görülmüş. Rutin kullanımda desteklenmemiş. E, Pregnenolon'da da ise e, yine e, sosyal geri çekilme, iyileşme bildirilmiş ama yapılan çalışmalar çok az. Yine glutamat sistemini hedefleyen ilaçlarda M G L U R beş antagonistleri e, Fragile X sendromu bireylerde denenmiş ve etkisiz bulunmuş. E, memantin yine e, çalışmalarda etkisiz e, bulunmuş ve kullanımı önerilmemekte. E, sikloserin bazı çalışmalarda etkili bulunmuş ama yapılan daha büyük çalışmalarda e, rutin kullanımı önerilmemektedir, etkisiz bulunmuştur. Yine AMPA modülatörleri de hani denenip e, faydası görülmeyen ilaçlardan biri. E, Risperidon ama F D A onayı almış bir ilaç. Özellikle otizm bozukluklarında. <clears throat> Özellikle irritabilite ve tekrarlayıcı davranışlarda etkisinin e, orta yüksek olduğu görülmüş. E, ve ama yine de rutin kullanımı önerilmiyor. Daha çok semptomları bastırma açısından öneriliyor. Yine F D A onaylı bir diğer ilaç aripiprazol. E, o da davranışsal alanda özellikle hastanın kendine zarar verme, etrafına zarar verme davranışları açısından e, faydası gösterilmiş. E, ama yine de bunun e, rutin kullanımı, yani otizmin e, ana tedavisi değil. E, başka bir yaklaşım yine A D H D semptomu olan hastalar için e, metilfenidat tedavisi yine orta yarar fayda gösterilmiş. E, onun dışında oksitosin e, kullanımında bazı sosyal becerilerin e, arttığı gözlemlenmiş. Ama uzun vadeli güvenlik verileri eksik olduğu ve rutin kullanımı için daha büyük ölçekli çalışmalara ihtiyaç olduğu e, söylenmiş. Psikoterapi ve sosyal destek anlamında özellikle otizmli bireylerin e, hani genç erişkinlik dönemine kadar e, hem sosyal tarafının sosyal taraftan devlet tarafından hani bazı alanlarda destekleniyor. Ancak ondan sonra için, yani erişkin hastalar için bu e, bir hizmet uçurumu olarak adlandırılan terapötik hizmetlerin ani şekilde sona ermesi gibi durumla karşı karşıya kalabiliyorlar.
E, otizm spektrum bozukluklu bireyler yetişkinlerde özellikle hani B D T'den e, yine e, farkındalık konusunda kaygı, depresyon ve ruminasyonlarda anlamlı azalma konusunda faydalı olduğu görülmüş. Yine e, bakım veren kişiler, bakıcılar tarafından yapılan grup eğitimi, sosyal yeterlilik çalışmasında sosyal yeterlilik düzeylerinde önemli iyileşme saptanıyor. Yine grup psikoterapilerinde özellikle stres yönetimi, e, iletişim eğitimi verilmiş o, otizmli kişilerde genel öz saygılığının arttığı ve yaşam kalitesinin arttığı gösterilmiş. Yine e, BİAKA, otizmli çocuklarda anksiyete için davranışlı müdahale, e, anksiyete belirtilerini tedavi etmek amacıyla geliştirilmiş bir müdahale. Yine PEERS programı, e, sosyal beceri grupları e, yine umut verici olarak e, gösterilmekte. E, sözel olmayan beceri eğitimi, e, uygun göz teması, kişisel mesafe, beden dili ve yüz ifadelerinin anlaşılmasını ve uygulanmasını e, modelleme, e, özellikle e, sözel olmayan beceri eğitimi otizmli bireyler açısından önemli. Yine konuşma becerileri ise e, küçük konuşmalar e, açısından hani e, bu tarz eğitimler verilebiliyor, beceriler geliştirilebiliyor. Yine hedefe yönelik e, müdahalelerde e, istenen davranışın gösterilen, gösterilmesine bağlı olarak uygulanan e, pekiştirme programlarını içerilebiliyor. Öncesi, öncesi sonrası ölçümleri e, hedef davranışın değiştirildiğinden emin olmak için e, kullanılabiliyor. E, otizmli bireyler e, sözel materyallerden daha çok görsel şekilsel materyallerden fayda görebiliyor. E, sözel açıklamalar yerine diyagramlar kullanmak, yazılı bilgi e, sağlamak, görsel çalışma sayfaları ve resim- resimler sunmak faydalı olabiliyor. E, Benim e, sunumum bu kadardı. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.